Efendim mecazi anlamda üstün nitelikli anlamında kullanılan batı kökenli bir söz.
Özel. Özel.
Özel değil. Özel pek batı kökenli değil.
Dahi, deha.
Yani böyle bir materyalden bahsedelim. Daha çok onlardan bahsedilir. İnsanlar için de kullanırlar. Aa, bizim Fehmi abi çok nokta nokta adamdır. Giyinmeyi bilir, yemeği içmeyi bilir.
Adap, edep.
Ama batı kökenli. Üst sınıftır, üst sınıf. Evet, tam oradan geliyor işte. Sınıf. Üst sınıf adamdır. Sınıf. Betül Hanım.
Evet. Harf alıp almamak konusunda kararsızım.
Almayın, almayın.
Evet.
Burada almayın. Bırakın süre akarsa da aksın, bir süre sonra durdurmak lazım ama. Sınıf. Batı kökenli, üst sınıf. Hadi durduralım. Bulursunuz bunu.
Üst sınıf insan.
Şimdi batı kökenli düşünelim, sınıfı düşünelim ya, o da yeter.
Klas.
Nedir?
Klas.
Klas. Oldu mu?
Oldu.
İlk adımların verdiği heyecana veriyorum bunu. Daha rahat edebileceğimiz sorulara geçiyorum hemen. Buyurun bakalım. Çeşitli malzemeleri döverek...
Rende.
Değil, kap bu. Dövüyorsunuz bir de.
Rondo. Robot.
Biraz daha böyle el yordamıyla buyurun.
Havan.
Yine batı kökenli çıkmıyoruz mutfaktan. Buyurun geliyor. Mutfakta musluk altında bulaşık yıkamaya yarayan tekne.
Süzgeç değil.
Tekne o.
Elek. Yok.
Yok canım.
Lavabo.
Lavabo da onun mutfaktaki ne işte? Lavabo banyodaki. Mutfaktaki neydi?
Tezgah.
Mutfak nesi?
Demir hatta ya.
Demir hatta, <laughs> evet.
Hatta tekne.
Sizi şaşırtan şey ne biliyor musunuz? Bunu biz böyle hızlı söylediğimiz için 4 harfli gibi söylüyoruz bunu. Aslında bu 5 harfli. Biz bunu söylediğimiz zaman mutfak 4 harflisi diye söylüyoruz ama bu 5 harfli aslında.
Taşı, mutfak. Mutfak taşı, mutfak lavabosu, tekne.
Fransızca kökenli. Unutmayın. Lavabo gibi tıpkı batı kökenli. Bir harf alalım mı?
Alalım.
Çok süre kaybettik. Hadi işte tam istediğim. Sesli harfle başlıyor.
Ev, ev, av, av, ev,
Mutfak şeyi. Neydi onun ismi?
ev, ev,
Ev.
evin, ev, e, ev, evgin, ev, evcin, <laughs> ev, evin, ev, re, evri, evre, evren, evri.
Ev. 4 harfli gibi okuyun bakayım. Evgin mi? Erol Evgin var. Ha gayret. Evre değil. Evre değil.
Bir harf de alayım.
Bir tane daha inşallah sondan ikincisi. Vallahi geldi.
Ev, evay,
Şunu bir durdurun.
Ev, evi, ev, <laughs>
Hepsi birbirine karıştı şimdi. Bak MI da geldi. Tamam mı? Hepsi birbirine karıştı. Hayır, MI falan unutun onu.
Ev, ay değil.
Hayır.
Evey, evi, evi, evey.
İnce gitsin ince.
Ha, eveye, eveye, eveya, eve, evi, eviya, eviye, eviyi.
Ne? İnce gitsin ince. Evye ya da eviye.
Ah.
Alkışı Samim Bey başlattı, yoksa daha uğraştıracaktım ben sizi. <laughs> Haberiniz olsun. Yeter artık dedi, alkışa başladı adam.
Ev, evye, hiç bilmiyorum.
Bitti bitti. Bitti artık.
Neyse.
Geride kalsın. Geride kalsın, durum şu. Heh, bir rahatlayın şimdi. Kaybetmiş değiliz. Halen bir harf alma hakkımız var. Zaten 3 harf alabilirdik. İkisini kullandık daha. 1600 puandayız ki bulunduğumuz nokta için gayet güzel bir puan bu. Artık biraz hızlanmanın zamanı. Tek dert o. Çünkü 1,5 dakikadan daha azı var elimizde. Göreceğiz, tokatı indireceğiz. Evet. Buyurun bakalım. Eksik, eksiklik, kusur. Tamamlanması gereken şey yani.
Eksik, kusur, eksiklik.
Hadi kusuru boş verin. Eksik, eksiklik. Tamamlanması gereken kısım.
Yarım, eksiyle eksik.
Eksik ama aynı kökten gelmiyor.
Bir harf alayım.
Eksik. Alalım mı?
Alalım.
Alalım. Aldık be. Normalde vermezler. Ben böyle...
Noksan.
Nedir?
Noksan.
Noksandır efendim.